Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bu şahane, çok güzel, kolay ve hızlı ilerleyen modeli bugün birlikte öreceğiz. Modelimizi yelek, hırka, kazak istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok şık görünüyor. Bence özellikle böyle yeleklerde ve kazak, baharlık kazak tiplerinde çok güzel olur. Hatta koton iple de çok iyi olacak bir model. Yapılış aşamasına geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarla da desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. Hemen ipimi tanıtayım. İpim Nako Elite Baby. Şurada kodu var. Durdurup buradan bakabilirsiniz videoyu. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek katsayım on dört ve on dördün katları artı üç ilmekten oluşuyor. Modeli gösterirken lastik yapmayacağım arkadaşlar. Direkt modele başlayarak göstereceğim ve bir tane örnekten göstereceğim. Şimdi benim bir tane örneğim için bu kadar ilmek bana yeterli. Bir tane örnek ne kadar derseniz bu kadar. Zaten burayı örünce diğerlerini yan yana ilmek katsayılarına göre yapınca anlayacaksınız. Modelimi lastik yapmadan başlayacağım için ilk ilmeğimi örerek alıyorum düz. Birinci modelimin birinci sırası. İlk ilmeğimi örerek aldım. Bir tane ilmek ters ördüm. Düz olarak beş tane ilmek örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi burada üç tane ilmek ters örüyorum. bir, iki ve üç. Tekrar beş tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane ters ilmeğim var, ara ilmeğim ve kenar ilmeğimi de ters alarak birinci modelin birinci sırasını ön yüzde bitirdim. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada tüm ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bir tane düz, beş tane ters olarak örüyorum.
üç tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. iki, üç ve şimdi yine beş tane ters ilmeğim var. Onları da hemen sırasıyla örüyorum. dört ve beş. Bir tane düz ilmeğim var. Onu ördüm ve kenar ilmeğimi ters olarak aldım. İkinci sıramı arka yüzde bitirdim. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyim. Motifi koymaya başlayacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi önümde beş tane düz ilmek var. Bunun üç tanesini düz olarak örüyorum. Kalan iki düz ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Eğer sizinkiler sola doğru bakıyorsa düzeltmeyin arkadaşlar. Ve ikisine soldan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir tane ters ilmek ördüm ve önümdeki iki tane düz ilmeğe birlikte batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Üç tane düz ilmeğim var. Onları da düz olarak örüyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğimi de ters alıp üçüncü sıra ön yüzde bitiriyorum sıramı. Dördüncü sıra arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Burada dört tane ters örüyorum. Hemen önümde ilmeklerim var. Şimdi bunu iki tane düz örüyorum. Ortaya denk gelen ilmeği ters alıyorum. Tekrar arttırdığım ilmeği de düz, yanındakini de düz örüyorum. Tekrar dört tane ters ilmeğimi ters olarak arka yüzde örüyorum. Bir tane düz ilmek ve kenar ilmeğimi de ters alıp dördüncü sıra arka yüzü bitiriyorum. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyim. Beşinci sıra ön yüzden devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Şimdi önümde iki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bu iki tane düz ilmeğin yönlerini sola doğru bakacak şekilde düzeltiyorum. Sol şişime tekrar aldım. İkisine soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir ters ilmek ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Bir tane daha ters ördüm. Burada bir tane arttırıyorum. Bir tane daha ters ördüm. Önümdeki iki tane düz ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Geri kalan iki tane düz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir tane ters ilmek ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım ve beşinci sırayı ön yüzde bitirdim. Altıncı sıra arka yüzdeyim. Bir tane düz ilmek ördüm ve burada üç tane ters ilmeğim var. Onları da ters örüyorum.
Şimdi düz olarak bir, iki ve üç tane düz ilmeğim var. Bir tane ters ilmek, tekrar üç tane düz ilmek örüyorum. Geri kalan üç tane ters ilmeğimi de arka yüzde örerek geçtim. Bir tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de aldım ve altıncı sırayı arka yüzde bitirdim. Şimdi yedinci sıra ön yüzdeyim. Ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ara ilmeği ters ördüm. Önümdeki bir tane ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi burada iki tane düz ilmek var. Onların da yönlerini sola doğru düzelttim. Sol şişime alıyorum. Yine soldan ikisine birlikte girip bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane ters ilmek ördüm. Bir tane arttırdım. Burada iki tane ters örüyorum. Arada bir tane düz ilmeğim var. Onu düz ördüm. İki tane yine ters örüyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Bir tane ters örüyorum ve önümdeki iki tane düz ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane düzüm var. Onu da ördüm. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters alarak bu sıramı da bitirdim. Sekizinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. İki tane ters ilmek örüyorum. Şimdi buradan orta ilmeğe kadar düz öreceğim. Bir, iki, üç ve dört tane düz örüyorum. Bir tane ters ördüm. Tekrar dört tane ilmek düz örüyorum. Ve iki tane ilmeğim var. Onları ters ördüm. Bir tane ara ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de ters alıp sekizinci sırada arka yüzü bitirdim. Şimdi dokuzuncu sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ara ilmeğimi ters olarak ördüm. Önümde iki tane düz ilmek kaldı. Onların yönlerini sola doğru düzeltiyorum ikisini de. Birlikte soldan batıyorum ve bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Tekrar ters olarak üç tane ilmek örüyorum ters. Orta ilmeğime geldim. Bir tane düz ördüm. Tekrar üç tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Ve kalan iki tane düz ilmeğimi yine birlikte alıp bir tane ilmek çıkarıyorum düz. Ara ilmeğim ters. Onu da ördüm ve kenar ilmeğimi de ters alarak modelimi bitirmiş oldum. Şimdi bu arka sırada da arkadaşlar burayı tüm ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Düz olanlarını düz, ters olanlarını ters. Zaten izleyerek anlayacaksınız. Modelimiz e, her on sırada bir kendini tekrar edecek.
Bu şekilde e, siz devam edin. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak e, oraları yeniden yapabilirsiniz. Ben kamera arkasında biraz örmüştüm. Onu hemen şimdi göstereceğim yine sizlere. Ve onuncu sırada modelimiz bitti gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu. Artık ilk sıraları yeniden buraya e, örmeye başlayarak devam edeceğiz. Model gayet şık, gayet güzel. Gördüğünüz gibi ben burada bir örnek yaptım. Böyle devam ediyor. Aralardaki ilmekleri siz zaten vermiştim. Onları koyacaksınız. Modelimiz hızlı ilerliyor. Kolay, güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben onları okuyorum ve cevap veriyorum. Çok da mutlu oluyorum. Yorumlar ve beğenilerle de destek verirseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.